Kanalımıza hoş geldiniz. Koyun sürüsüne yaklaşan kurt yine iki tane köpeğin eline düştü. Çoban da her gün koyunlarını telef eden bu kurdu köpeklerin elinde görünce kendisine yardım etmek istemiyor. Zaten kendisinin yapabileceği bir şey yok. Kurdun işi çoktan bitmiş. Bu tarz görüntüler özellikle Türkiye, İç Anadolu'da ve Romanya taraflarında sıklıkla yaşanıyor. Ancak burada kurt koyunlara zarar verdiği için bu şekilde köpeklerin eline düşüyor. Birçok ülkede insanlar tarafından zalimce katlediliyor ve bu kanunen normal bir şey. Burada devasa bir köpek heykeli var ve buradaki aslan kangal köpeği de devasa heykele aldırış etmeden onu canlı zannedip onun üstüne gidiyor. O heykel bir attan çok daha büyük ancak köpek onun bir başka köpek olduğunu zannederek üstüne gidiyor. Demek ki öyle devasa bir köpekle karşılaşırsa kesinlikle geri adım atmaz. Burada da bir kurt ve panter. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buradaki tilki de tenhavliyle kendini satmaya çalışıyor ve köpek de onunla mücadele ediyor.